İyi akşamlar dostlar. 16 Nisan 2024 tarihinde 11.02'de arkadaşlar Kamu Aydınlatma Platformu'na Alves Kablo Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Zaten özet bilgide yeni satış sözleşmesi. Şimdi haber aslında olumlu yansıyacağını zaten burada belirtmiş ama pek de olumlu yansımamış arkadaşlar. Endeksimiz %1 üzerinde, BIST 100 endeksimiz %1'in üzerinde değer kaybı yaşarken bu da arkadaşlar yememiş içmemiş eksi 3'ün üzerinde, eksi 4'e yakın bir değer kaybı söz konusu. Aslında şirket için gayet güzel. Şimdi diyor ki bakın firmamız Ankara merkezli Gold bayisi ile 120 milyon 250 bin artı KDV. Dolar kurunun arkadaşlar 32 lira 40 kuruş olduğunu düşünürsek 3 milyon 711 bin 419 dolar artı KDV. Solar ve yenilenebilir enerji kabloları satış sözleşmesi imzalanmıştır diyor. Yani şirket için aslında gayet güzel ama dediğimiz gibi haberin yeri arkadaşlar, daha doğrusu zamanlaması biraz sıkıntı yaratmış gibi gözüküyor. Hisseyi pozitif ayrıştıracağı yere bir de utanmadan negatif ayrıştırmış arkadaşlar zaten ama şu sebebi de şu da olabilir. Zaten Alves arkadaşlar halka arzdan sonra ciddi bir primlenme geçirmişti. Bu düzeltme safhasında belki bu arada kaynamış olabilir. Hayırlısı olsun bakalım. Tabii kısa vade hemen etkisini beklemek biraz mantıklı değil ama arkadaşlar orta ve uzun vade büyük ihtimal artı yönde bilanço anlamında destekler diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Nokta daha yorum yaparsanız çok daha memnun olurum. İyi akşamlar.